Mesela demin e, başlarken programı siyasetçilerden açtık ve siyasetçilerin eğitiminden bir milletvekilini adayını anlatmıştınız.
Evet.
Heyecanlandı, kürsüye çıktığında bütün her şeyi unuttu.
Evet. Evet.
E, bir de bu önemli değil mi? Yani sadece unutmak değil, tamam hafıza önemli ama bir taraftan da etkili konuşma sanatı da önemli.
Evet. Evet. Tabii ki.
Özellikle siyasetçiler için AK Partilerin de bunu istediğine eminim sizden.
Evet. Evet.
Ee, bunun var mı minik minik ipuçları? Yani o kadar kalabalığa nasıl konuşulacak? Ben bile ki yılların gazetecisiyim, işte televizyonun önüne çıkacağım zaman ilk başta gerçekten de çok korkmuştum. Ve sonra bana dediler ki e, unut. Yani kimse seni izlemiyormuş gibi davran.
Evet. Evet.
Sanki birebir konu- konuşuyormuşsun.
Evet.
Öyle be- becerdim bir şekilde.
Evet.
Çünkü çok zor bir şey gerçekten de toplu birilerine konuşmak, etmek.
Evet.
Yani bunu nasıl hallediyor siyasetçiler?
Bir kere yani bunun kaynağında ne var? Kısaca ona değineyim. Yani bir insan neden bir kişinin karşısına çıktığı zaman çok fazla heyecanlanır?
Evet.
Bunun iki temel sebebi olabilir.
Terler, eder değil mi? Bir sürü şey var.
Aynen öyle. Ee, bunun bir bilgisizlik boyutu olabilir. Yani karşıdaki insanlara anlatacağı konuyla ilgili kendini yetersiz hissediyorsa bu onda stres ve heyecan oluşturabilir.
Evet.
Ama bilgili bir kişi, diyelim siz konunuza çok hakimsiniz ama yine e, heyecan yaşayabilirsiniz.
Yine de heyecanlanıyorsunuz. Evet.
Şimdi burada e, şöyle bir şey var. Temelde iki tane insanın düşüncesi. Bazen insanlar şunu düşünebilir bilinç altında, yani bunu bilinçli bir şekilde düşünmüyor olabilir ama bilinç altında şöyle bir düşünceye sahip olabilir insan.
Peki.
Karşıda konuşacağı kitleden kendisini aşağıda ya da yukarıda görmesi. Hmm. Şimdi aşağıda görürse insan diyor ki karşımda çok değerli insanlar var. Eğer ben hata yaparsam onlara karşı rezil olacağım.
Beni mahvederler.
Yani rezil olma korkusu insanların en büyük korkularından bir tanesi.
Evet. Peki.
Yani çıkacağım, başarılı olamayacağım, rezil olacağım. Çünkü benim karşımdaki insanlar benden daha değerli. Bir de şu var, kendini onlardan üstün görme, yani aşırı özgüven sahibi olan insan da heyecan yapabiliyor. O neden yapabiliyor?
Doğru.
O da diyor ki, ya diyor ben diyor muhteşem bir adamım, çıktığım zaman takır takır konuşmam lazım ama ola ki dilim sürçerse adamlara rezil olduk. Çünkü benim gözüm, ben onlardan değerliyim, benim hata yapmamam lazım.
Yine rezil olma durumu var yani.
Yine rezil olma. Şimdi biz bunu ne yapıyoruz? Biz bu korkuyu atmak için sosyal cesaret alıştırmaları yapıyoruz. Ben bu alıştırmaları, bu eğitimi Muhammed Alpkent'ten almıştım ve uyguladım bu eğitimi. Muhammed Bey bize demişti ki dört tane aşaması var bunun.
Hmm.
Birinci aşaması, çok hızlı geçeceğiz tabii biz bunu.
Tabii.
Birinci aşaması selamlaşmak.
Hmm.
Yani sokakta görmediğiniz insanlara dahi selam vermek.
Hmm.
Onlara selamlaşın. Her gün on kişiye, tanımadığınız on kişiye selam verin.
Önce evet. Ha, ha.
Çünkü ne olacak şimdi konuşma yaparken yabancı bir kitle karşısına çıkıyorsunuz ya.
Yani sosyalleşmeye sağlayacak.
Aynen öyle, sosyal cesaret.
Önce selamlaşın bir.
Bir, selamlaşın.
Peki.
İki, bir hafta boyunca bunu uygulayın. İkinci haftaya geldiğinizde her gün tanımadığınız bir kişiyle iki üç dakika sohbet edin.
Hmm.
Durakta olabilir, başka bir yerde olabilir. Merhaba deyip iletişimi siz başlatın. Nasılsınız, nerelisiniz vesaire. Yani birkaç dakika sohbet edin.
Peki.
Bu da sizin özgüveninizi birazcık daha artmasını sağlayacaktır. Bunları yapmamızdaki temel sebepler bir, e, karşımızda tanımadığımız bir kitle var ya konuşurken.
Hı hı.
Eğer biz normal yaşamda da tanımadığımız insanlarla rahatlıkla iletişime geçebilirsek, kitle karşısında da biraz daha rahat çıkabiliriz. Üçüncüsü, e, burada kırılmalar yaşıyor. Üçüncü ve dördüncü alışmada zihnimiz. O rezil olma korkusu var ya bizde.
Hı hı.
Biz onu oraya bırakmadan öncesinde ortadan kaldırmaya çalışıyoruz.
Hı.
Üçüncü çalışmada buna yönelik. Üçüncü çalışmamızda şunu yapıyoruz. Bir cadde çalışması.
Hı hı.
Bir caddeye çıkıyor, şehrin işlek caddelerinden birisine çıkıyor bir kişi. Ve o caddede karşı tarafa sesleniyor. Orada bir tanıdığı varmış gibi. Halbuki orada öyle birisi yok. Karşı tarafa bağırıyor. İşte Mehmet abi, Ayşe, Fatma neyse bu tarafa bağırıyor.
Peki.
Şimdi biz bunu söylediğimiz zaman herkes diyor ki yahu biz bunu yaptığımızda bize deli derler diye bir korku var bilinçaltında.
E, evet yani değil mi?
Bunu evet boşluğa bağırıyor.
Boşluğa bağırıyorsunuz. Aslında öyle biri yok.
Karşı tarafa başlıyor.
Ama kimse bilmiyor sizin boşluğa bağırdığınızı.
Evet orada kimse yok ama siz bağırıyorsunuz. Orada ne oluyor? Kişi bunu yapmadan önce beyninde bir kalıp var. Ben şimdi bağıracağım, millet bana bakacak, ben burada rezil olacağım. Orada bağırdığında karşı tarafa kimse ona bakmıyor. Yani çok nadirdir. Özellikle az kullanılan isimleri tercih ederlerse kimse bakmıyor.
Tercih ederler.
<laughs> Ee, orada kişi bunu görünce bir olay yaşıyor. Diyor ki ya ben bunu yaptım. Bu benim korktuğum bir şeydi. Rezil olmaktan korkuyordum. Bunu yaptım, başardım. O zaman diyor bir aşama daha kaydettim sosyal cesaret için. En son aşamasında şu var. Bu artık rezilliğin son noktası. <laughs> Bunu ama bu garantilidir. Yani kesinlikle bunu yapan kişi, ama bunu dördüncü maddeyi ilk üçünü yapmadan yapmasınlar.
Peki ne yapacaklar? Merak ettim.
Dördüncü maddede şu. Bir kişi e, bir dükkana gidiyor. O dükkanda orada bulunmasını beklemediği bir şey istiyor.
Peki.
Bizim klasik örneğimiz Muhammed Bey'in anlattığı eczaneye gidip eczacıya diyor ki kandil simiti çıktı mı?
Hı.
<laughs> Eczacı da diyor ki kardeşim burası eczane, burada kandil simiti ne gezer?
Aha.
Adam orada öyle bir duygu yaşıyor ki ya orada rezil oluyor. Bilinçli ama bunu yapıyor. Rezil olma duygusunu yaşıyor, atıyor, çıkıyor, diyor ki ben de bunu yap.
Ha. Siz de onu mu yaptınız? Eczaneye mi girdiniz?
Ben eczaneye de gittim. Onunla biz Muhammed Bey'le çok şey yaptık. Taksim'de hızlı okuma hafıza kursları diye bağırdık ettik. Yani birazcık böyle uçuk şeyler yaptık sosyal cesaret için.
Hı.
Bunu yaptık.
Başka neler yaptınız? Ben merak ettim.
Ben benim yaptığım değil de çok ilginç bir örnek anlatayım.
Peki lütfen.
Bu çok güzel bir örnek. Çünkü hep anlatıyoruz biz seminerlerde. Bir bizim kursa katılanlardan birisi siyasetçi değil, e, siyasi bürokratlardan bir tanesi o üçüncü aşamada Muhammed Bey'le beraber e, kendisi şimdi caddeye çıkıp bağırmaya korkuyor.
Siyasetçilerden biri mi? Değil, peki. Aha.
E, ünlü de bir bürokrat. Diyor ki ya diyor e, işte Muhammedciğim sen de gel diyor. Ben diyor yanımda dur, bir şey bir şey olur, ne olur ne olmaz.
Hem bağırıyor.
Evet, hem bağıracak korkuyor.
Çok komik.
Onlar Atatürk Bulvarı'nda bir üst geçit var, bu Meşrutiyet'te bu e, yürüyen merdivende.
Ha, evet.
Oraya çıkıyorlar, iki üç adım atıyor. Muhammed Bey veriyor gazı, bağırmaya başlıyor. Ahmet, Mehmet, sonra bakıyor ki açıldı. Hüseyin, Osman, Ali iyice <laughs> kendi üstünden bu stresi atıyor.
Bağırarak.
Bağırarak, yani açılıyor insan.
Güzel.
E, dördüncüsünde yani bu son e, yaptığımız o eczane egzersiziyle ilgili Bir katılımcı şunu yapmıştı.
Aha.
Şimdi e, kuyumcuya gitmiş.
Evet.
Kuyumcuya demiş ki e, burada kıyma var mı demiş. Kuyumcu da demiş ki kardeşim burada kıyma ne gezer? Adam e, tamam demiş çıkmış ama kendi ifadesi şu: oraya girdiğimde, o olayı yaşadığımda, o olayı yaşadıktan sonra dışarı çıktım. İnanılmaz bir özgüven patlaması yaşadım ve dayanamadım.
Çok ilginç bir duygu.
İçeri girdim ve dedim ki kıyma olmadığına emin misiniz? <laughs>
<laughs> Şaka yapıyorsun.
Tekrar adam girmiş içeri, bunu sormuş. Adam tabii bu sefer e, diyor ki kardeşim çık dışarı sen deli misin diye çık, e, kovmuş ama şimdi insan <laughs> biz böyle şöyle yapıyoruz.
Sayenizde bir sürü <laughs> abuk subuk sorular soran şehirde bir takım insanlar.
Biz bunu söylüyoruz. Şimdi hatta ben Sivas'ta bir eğitim vermiştim.
Hı.
Siyaset Akademisi'nde etkili konuşma dersi vermiştim.
Evet.
Bir gazeteci de e, bu e, Sivas'ta yerel gazeteden e, Bülent Özçelik Bey yazmış işte ya, yaşadığı şeyleri. <laughs> E, en son işte bu cadde çalışmasıyla ilgili gittim. Tabii bu bir mizansen, mizahi bir dille ele almış.
Hı. Peki.
Gitmiş caddede bağırmış. Or, yani tam bağıracak bir bakıyor ki insanlar karşı tarafa bağırıyorlar. Yani oradan oraya bağırıyorlar, oradan oraya bak. Kendimi diyor bir anda stadın içerisinde gibi hissettim. Sonra bir baktım ki bunların hepsi bizim dün akşam Siyaset Akademisi dersine katılanlar.
<laughs> Doğru, işin şaka tarafı, evet.
<laughs> Şimdi bunu biz tabii şey yapıyoruz, diyoruz ki
Yani siz bütün AK Partilere, özellikle siyasetçilere, e, eczanelere girip kıyma istettiniz, kuyumculara girip galiba yaptırdınız.
yani bu konuda tabii yani benim verdiğim eğitimlerde bu konuda sıkıntı çekiyorsa bakın bir şeyi elde etmek istiyorsanız bir bedel ödemeniz lazım ve bu elde etmeye çalıştığınız şey öyle az buz bir şey değil.
E, yani hani isim vermeyeceğinizi biliyorum ama. Evet. Evet.
İnsanların karşısına, binlerce kişinin karşısına çıkacaksınız, rahat rahat konuşacaksınız. Sonuçta yani bu yeteneği kazanan bir siyasetçi çok daha rahat oy toplayabiliyor.
Katılıyorum.
Bunun da bir bedeli var. İnsanlara saçma gelebilir ama biz diyoruz ki bunu uygulayın. Eğer diyoruz bunlarla sonuç alamazsanız gelin elimizde bir beş madde daha var.
Onları da biz size verelim.
<laughs> Onları da anlatacağız. Ama genellikle bu dört maddeyi ama sırasıyla bakın ilk başta en sonu çok etkili diye en, en baştan başlarsa bu olmaz.
Hı hı. Sırayla yapsınlar diyorsunuz.
Sırayla yapmaları lazım. Hafta hafta belli bir aşamaya geldikten sonra son egzersizi yaptığında gerçekten çok faydalanır. Ben
Ama bize sıra dışı yöntemlerle devam eder diyorsunuz.
evet, evet.
Sürem çok azaldığını söylüyorlar.